Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni gelenler için ben Beren. Bugün birlikte doğum günü hediyelerime bakacağız. Bu polo poşetiyle başlayacağım. Bunu bana bir arkadaşım aldı. Böyle polodan bir kazak. Ben zaten bu bordo rengini almayı düşünüyordum. Ama daha almamıştım yani. Güzel oldu. Bende hep V yaka olanı vardı. Bu sefer böyle. Buna ne yaka deniyor bilmiyorum ama böyle. Bence çok güzel. Şimdi e, şu pembe poşetinden devam edelim. Bu arada en büyük hediyemi en son göstereceğim. Bu Pandora'yı da yine bir arkadaşım aldı. Açıyoruz. Bu şekilde kutusu falan çok tatlı. Ben bunları doğum günümde açtım yani arkadaşlarımın geldiği gün. Ama şimdi hiçbirini, sadece kazak harici hiçbirini açıp kullanmadım. Bu videoyu çekmek için. Kazada o gün giyecek bir şey bulamadığım için. Bu şekilde bir charm. Şöyle göstereyim. Kalpli. Çok tatlı bence. Bu benim dokuzuncu charmım oldu. Ve ilk defa şöyle altın detaylı bir charmım oldu. Çok güzel. Bunu şu an takamam. Videodan sonra takarım. Bu videoyu çekmeyi bekliyordum takabilmek için. Artık takacağım. Çok Yves Rocher poşetinden devam edeceğim. Bu arada yukarıda da hediyelerim var. Bu Yves Rocher poşeti olduğuna bakmayın. Normal teyzem bana bir tane ya bunları bir sepetin içinde vermişti ama ben onun sepeti olduğu için ona geri verdim. Şimdi şöyle başlıyorum. İki tane böyle maske var. Bunu arkadaşımla yapıyorum. Çok güzel. Biri böyle <laughs> Kuromi'li, biri Hello Kitty'li. Çok tatlış. Bu şekilde. Markası da Kiva Cosmetics. Sonra böyle bir köpüş var. Aşırı tatlı. Bu yılbaşı ağacı süsü ama bizim yılbaşı ağacımız yok yani. Ben bunu normal yılbaşında odama falan koyarım. Çok tatlış bakın. Sonracığıma şurada küpeler var. Fakat küpeler düşmüş. Bunu teyzemin aldığı şeyin yanında hediye göndermiş. Ha, düşmemiş burada. Şöyle Dior yazıyor. Şu arkaları çok büyük. Bence bu arkalarını kullanmazsam, ya şu arka kısmını değiştirirsem çok güzel. Sonra böyle bir far Missha'nın. Missha'ydı değil mi marka? Evet. Ben Missha'dan bir şeyler almak istiyordum ama daha hiç almamıştım. Bunlar böyle influencerlar kendi far paletlerini oluşturuyorlar. Bunlar böyle çıkıyor buradan. Hatta bakın kilit şeklinde yapmışlar. Çok tatlı bir far. Şöyle rengini göstereyim. Çok güzel simli.
Şu an kamerada belli olmadı ama. Sonra el kremi var. Buna ben bayıldım. Gerçekten çok güzel parfüm gibi kokuyor ve çok kalıcı. Şu an ben duşa girdiğim için gitti ama çok güzel yani. Markası da Parfüm Jewels. Doğru okudum. Doğru okuduysam böyle. Benimki Blue Moon. Sonra var mı başka bir şey? Başka bir şey yok. Aa var ama annem onu benden aldı. Anahtarlık ama ben onu ondan geri alacağım. Çok tatlı bir anahtarlık, böyle pembeli. Arkamdakileri bitirdim yani bu taraftakileri. Şimdi buradakilerle devam edeceğim. Bunun içi şu an boş çünkü ben bunu yaptım. Böyle lavanta mıydı bu çiçeklerin adını unuttum. Lavanta ve daisy. Bunu da unuttum. Ve papatyalar. Bu şekilde bence çok tatlı. Ben bunu yaptım bile. Sonra bunun... Ay dur, abim hediyelerinden devam ediyorduk. Bu ayıcık bence aşırı tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Böyle çok masum bir tatlış gibi duruyor bakın. Aşırı güzel. Şurada da böyle bir kurdelesi var. Bunun adını ben ne koymuştum? Shy koymuştum. Böyle utangaç tatlış gibi duruyor ya. O yüzden Shy koydum. Shy bu arada İngilizce utangaç demek, o yüzden. <laughs> Sonra yine bir arkadaşımın aldığı böyle bir Lego var. Bunu daha yapmadım. Bu şey. Böyle üç, yani üç in bir. Böyle bunlardan birini seçip yapıyorsunuz. Ben şu Oxalot'u yapacağım. Oxalot'tu galiba adı. Bu hayvan bir ara popüler olmuştu Minecraft'ta falan. Çok tatlı, çok hoşuma gitti. O yüzden bunu yapacağım. Ama şu an daha yapmaya vakit bulamadım. Sonra e, annemin hediyelerinden devam edelim. Annem böyle bir Instax aldı. Bunun burada şey var bu arada. Baskı şeysi vardı. Fakat ben bunu açıp kullandım. Ama üç kez falan çıkarmadı resmi. Basmadı yani. Bu yüzden bunu büyük ihtimal geri götüreceğiz. Bu şekilde ama çok güzel. Albümünde de şu an resimlerimiz duruyor hatta. Çok böyle Pinterest filtresi gibi çıkarıyor. Sonra annemin hediyelerinden devam ediyorum. Sen. Annem Yves Rocher'den bir şey almış da onun poşeti yok. Şöyle Mudo poşetinde hepsi göstereceğim şimdi. Biri böyle Yves Rocher'den duş jeli. Bunun bende mini boyu vardı, bitmişti. Bunu da istiyordum. Çok güzel kokuyor. Vanilyalı. Sonra testiller Yves Rocher'den iki tane böyle. Sonra internetten böyle The Bath Factory diye bu popülermiş galiba. Aşırı güzel. Yani şey, Libre gibi kokuyormuş. Ben daha bu arada kullanmadım dediğim gibi hiç. Ama çok güzel. Bath and Body Works'e benziyor. Sonra Aa, gerçekten yırttım. Gerçekten Moda'dan olan tek şey bu. Ben bunu istemiştim annemden. Şöyle çok şu an açtığım an kokusu odaya yayıldı hatta. Şöyle pembiş bir mum. Çok tatlı. Aşırı güzel. Powder Velvet. Velvet. Yazı tipi bir farklı olduğu için anlayamadım. Ama şey kokuyor. Bebek kokuyor. Çok güzel. Bayıldım. Bu burada dursun. Video engellemiyorsa. Ha. O da bu tırnak manikür seti. Şöyle bir şey. Çok güzel bence. Rengi falan da. Üç tane tırnak makası falan. Bayağı detaylı şeyler var. Şimdi geldik en detaylı ve en güzel hediye. Şimdi buraya bir tane kesit koyacağım. Oradan zaten karanlıkta falan nasıl gözüktüğünü görürsünüz. Çok ağır, şu an tutamıyorum. Bu Nil'in hediyesi. Bakın. Çok tatlı bir kediş. Ben kendi kedimin bebekliğine benzettim bunu. Şimdi ilk önce şu kısmını bir göstereyim. Ah, çok ağır. Hı. Bakın dur. Işığımı yakalım. Şu an karanlıkta çok daha güzel gözüküyor ama böyle çok. Burada bizim Nil'le fotoğraflarımız var. Şöyle. Burada on iki yazıyor. Burada da Happy Birthday yazıyor. Burada da ışıklar. Çok güzel. Kutunun içinde de ışıklar var. Fakat ben şimdi kutunun içinde zaten az önce gördüğünüz için direkt ürünleri göstermekle başlayacağım. Çok güzel. Şimdi bunun içinde Ferrero Rocher diye bir tane çikolata var. Ben bunu denemiştim bir bayramda ne çok güzeldi. Sonra burada M and M's'ler var. Şöyle. M and M olarak içerisinde, yani kupanın içerisinde böyle bir çikolata var. Kalpli. Sonra kupa da böyle bu arada. Kalpli, çok tatlış. Bayıldım buna. Nerede? Ee, şöyle İsa'nın iki tane ürünü var. İsa Almanca olduğu için ben anlamamıştım. Nil söyledi. Şu, yani Nil de Almanca biliyor da yani orada okuduğu için. Bu deodorant. Kokusuna ben, ben bakmadım o an. Bakayım. Hem bu tam okul çantasına atmadık minicik bir şey. Çok tatlı. <gasps> Abo çok sıktık. Oha, çok güzel kokuyor. Soft Blossom. Aşırı güzel kokuyor. Sonra bu da duş jeli de galiba. Evet, şurasında yazıyormuş. Türkçe çevirisi. Evet, bu duş jeli.
İki tane duş jelim olmuş oldu. Hatta üç tane olmuş oldu. Bu şekilde bu da çok tatlı minnak. Ay. Şu da, bu da duş jeli. Değil mi? Evet. Bu da çok tatlış. Bunu da hemen açalım. Bunları hiç koklamadım ben o an size video çekeceğim diye. Oha, bu da böyle çok temizlik kokuyor. <laughs> Çok güzel kokuyor yani. Clean Girl kokuyor. Çok güzel. Neli olduğu yazıyor mu ona bakıyorum. Yazmıyor herhalde. Ama çok güzel. Sephora'nınkilere benziyor. Sonra bakım şeylerinden devam edersek böyle bir el kremi var. İki tane de el kremim olmuş oldu. Açalım. Bu kokusuz, büyük ihtimal parfümsüz yazıyor. Yine Isana'nın bu bir aralar popüler olan saç maskesi. Ben bunu hep görüyordum ama almamıştım. Galiba bir dakikada şurada bir min yazıyor. Bu var. Bunu ben zaten seviyordum, kullanıyordum da. Bir de bunun gözaltı maskesi vardı yine Garnier'in ama ben onu kullandım. O da çok güzeldi. Bu da çok güzel. Bunu biliyorum zaten nasıl olduğunu. Sonra benim en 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 sevdiğim Sour Patch ve dev hali yani. Kocaman hali. Bunlar karpuzlu muydu? Evet. Çok seviyorum bunu. Koşar yine tatlı şeyler var. Bu Godiva'nın çikolataları var. Bunu böyle patlatarak mı açıyoruz acaba? Sonracığıma Ice Tea. Ben bunu yarın okula götüreceğim yine. Ben Ice Tea'yi çok severim, o yüzden koymuş. Çikolata ve bunu okula götüreceğim. Bir, üç tane şey kaldı. Bu highlighterlar. Bunları da açalım. Bunlar büyük ihtimal Rossmann'dan ya. Oha, çok güzel simli. Kamerada belli olmaz ama çok güzel. Bunları da kalemliğime atarım. Buna böyle bir sihirli sabun diye bir şey var. Bunları böyle suyla ıslattığınızda köpük oluyor. Şu an kağıt. Bu şekilde. Son olarak bu şey, burada Nil'le resmimiz var. Burada da iyi ki doğdun yazıyor bu şekilde. Bunu odamı neresine koyarım? Rafıma koyarım. Çok güzel. Arkadaşlar izlediğiniz için çok İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Hediyeleri için hepsini çok beğendim ve çok mutluyum. Teşekkürler. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.